Kurutulmuş gül yaprakları pek çok harika şeye dönüştürülebilir. İç mekan dekorasyonlarına renk katar ve düğünler için romantik konfetiler yaratır. Üstelik gülleri kurutma işlemi oldukça basittir. Bu videoda, gül nasıl kurutulur? Gül yaprakları kurutmanın üç kolay yolunu tüm detayları ile açıkladık. Hazırsan başlıyoruz. Kurutmak istediğiniz çiçekleri büyüme mevsimi boyunca istediğiniz zaman toplayabilirsiniz. Ancak en büyük ve en parlak hallerinde en güzel kokularını da alacaklarını unutmayın. Yaprakları esmerleşen gülleri toplamaktan kaçının. Güller kuruduklarında tamamen kahverengi olurlar. Gül yapraklarının tabanını kesmek için makas kullanın. Yaprakları, her birini sapların tabanından yavaşça çekerek koparabilirsiniz. Hava ile gül nasıl kurutulur? Yaprakları bir kurutma kağıdına yerleştirin. Mutfağınızdaki eski bir pencere veya düz metal bir süzgeç gibi bir tel örgü iyi iş görecektir. Mümkünse kağıt havluyla örtün. Yaprakların tek bir katmanda olduğundan ve hiçbirinin üst üste binmediğinden emin olun. Yaprakları bol hava alacakları bir yere yerleştirin. Yapraklarınızı koymak için en iyi yer, iyi hava sirkülasyonu olan, doğrudan güneş ışığı almayan düz bir yüzeydir. Yaprakları doğrudan güneşe koymak solmalarına neden olur. Bu yüzden bunu yapmaktan kaçının. Havadaki nem çürümelerine neden olabileceğinden, yaprakları nemli bir alana koymaktan kaçının. Yapraklarınızı birkaç kez çevirin. Havada kuruyan gül yaprakları, genellikle birkaç günde kururlar. Bu süre zarfında, yapraklarınızı günde en az bir kez çevirmelisiniz. Yapraklarınızı döndürmek, her bir yaprağın her iki tarafının da yeterince hava almasını sağlayacaktır. Gül yaprakları ancak çıtır çıtır hale geldikten sonra mısır gevreği dokusuna geldikleri zaman kurumuşlar demektir. Kitap ile gül kurutma yöntemi. Kitabı açarak yaprakları içine koyun. Tek kat halinde olmasına dikkat edin. Gül yapraklarını katlamamaya çalışarak kitabı kapatın. Yaklaşık bir veya iki hafta bekleyin. Sonrasında kurumuş gül yapraklarını kullanabilirsiniz. Mikrodalga ile gül kurutma. Mikrodalga tepsisini çift kat kağıt havluyla kaplayın. Bunu yaptıktan sonra, kurutmak istediğiniz yaprakları kağıt havluların üzerine yerleştirin. Üst üste binen gül yaprakları olmadığından, tek bir katmanda olduklarından emin olun. Yapraklar üst üste gelirse birlikte kurur ve ayırmaya çalışırsanız yırtılır. Gül yapraklarını örtün. Yaprakları tek bir kat halinde serdikten sonra, başka bir kat kağıt havluyla örtün. Tüm bunların üzerine bir tabak daha yerleştirin ki alt tepsi için kapak görevi görsün. Yapraklar nemli kalmayana kadar, yaklaşık kırk saniye yüksek ısıda ısıtın. Yaprakları kuruluk açısından test edin. Yapraklar kuru olmalı ama gevrek olmamalıdır. Yapraklar nemli ise, onları tekrar mikrodalgaya koyun ve pişirmeye devam edin. Yaprakları mikrodalgadan çıkarın. Daha çıtır olmasını istiyorsanız, yaprakları düz bir yüzeye yerleştirilmiş kağıt havluların üzerine yayın. Son olarak, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayınız.